Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne kadar güzel bir e, yuvarlak çizebildiğimi göreceğiz. Bu da Neil Fan'dan yine. Can you draw a perfect circle? Yani sen çok güzel bir yuvarlak çizebilir misin? Arkadaşlar siz de girip böyle yazın. Ben bu kadar iyi yaptım, ben şu kadar iyi yaptım. Ya bu da bir kapışma. Uf, seksen dört. Bu Deniz, Adil Deniz, Toprak Kahraman ve Yusuf Çakır'ın duellosu. Adil Deniz'in kanalı bu arada şey e, Adil Tuber. Onu söyleyeyim en baştan. Oo, berbat yaptım. Bu çok zor. Ben bir keresinde doksan dokuz yapmıştım ya. Dur, hızlıca çizeceğim. Oh, seksen altı güzel. doksan iki çok iyi. Şimdi de ay yapmadım. seksen sekiz. Devam. Hadi. Yes, seksen dört. Ha, bu olmadı. Yavaş. Anam. Hadi. seksen dördü geçemeyeceğim gibi duruyor. Yes! Oo, doksan beş yaptım. doksan beş yapanlar yorumlara yazsın bu arada. doksan beş yapanlar yorumlara yazsın. Hem de doksan beşi geçenler de yapsın. Uf. Vay ya, bunu doksan beşi geçmek için herhalde bir yedi sekiz saat uğraşmak lazım. Bu ne arkadaş? Uf, bu duelloyu bence ben kazanırım değil mi arkadaşlar? Ben kazanırım diyenler like atıp abone olsun lütfen. doksan bir, doksan, Türk gibi oldu. seksen dokuz, seksen, doksan iki, doksan sekiz yaparım hadi be ya. Çok zor.
Hadi bakalım, son çiziliş daha yapacağım. Ve bu da sonuncusu. Hayır ya. Yapamadık ama rekorumuz doksan beş. Bunu geçebilen var varsa.